otuz üç T M üç sıfır bir Birleşmiş Milletler Cihangir Göktaş Kennedy. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Burası Türkiye Mersin. Hacı Baba Elektronikçiler Çarşısı. E, Alaaddin Sarı Beyefendi'nin iş yerindeyiz.
Hayat meyve suları vardı, o da yıkıldı.
Ha, Hayat Meyve Suları. <laughs> Az daha aşağısı tabii.
Tencere dibin kara, seninki benden kara.
He.
Evet hocam, komutanım.
Va, e, Kahtalı Mıçı abi iyi yapmış yani. İyi ürün çıkartmış.
Ne demek tencere dibin kara, seninki benden kara?
Ya o da kara, o da kara işte, karaya bulanmışlar bir kere daha, bitmiş yani.
Ankara neden sonu kara?
Hepsi bitmiş gitmiş. He?
Ankara neden sonu kara?
He, Ankara e, arıdır. Arının sonu kara gelir her zaman.
Evet arkadaşlar, herkese buradan sevgiler, saygılar. Ben Seklamanto Sekreteriniz Alaaddin Sarı ve değerli paşamız, amiralimiz, komutanımız, canımız, ciğerimiz, her şeyimiz Cihangir Kennedy ile beraberiz.
Estağfurullah.
Yine bir video çekmenin heyecanını yaşıyorum tabii her zaman olduğu gibi.
Bugün mercinin kendisiyim. Bugün işe gitmedim. Ee, işte füme müme olayı tüm dünyanın bildiği adliyelerde. İtalyan mercilerinde de e, bana rastlamışsınızdır. İtalya'da e, merci konusunda füme o konusu çıktı. Ben biraz geri durmaya çalıştım. Danimarka'dan yeni geliyorduk. Ee, bir sürü dış devlette bayağı bir karışıklık oldu. Dediler düzeltemezler. Ben hazırdım zaten. Benim hazırlıklıydı. Normal girildi çıkıldı ama füme bayağı bir ortalığı karıştırdı. Sıcak füme, soğuk füme falan. Ee, kendi kendin pişir kendin ye. Yani biraz öyle oldu. Bizde de hazırdı. Kendilerine sunduk. Bakalım e, nasıl bir sonuç çıkacak. Saat üç on iki P M Wednesday. E, burası Türkiye Mersin. President President Cihangir Göktaş Kennedy. E, twelve, thirteen and then uh, two thousand twenty-three years and then uh, uh, şimdi konumuz öyle bir konu. Adana İncirlik'te dikkat etsin lütfen. Konuya ben Amerikalıyım hem de. Amerika doğumluyum. Amerika olarak tüm dünyaya füme verdim. Bugün adliyede füme. Ee, şimdi diplomaları veren benim. Mercinin kendisiyim. Metreküp. Zaten gemilerden, uçaklardan, uçak savaş gemilerinden on iki sıfır bir elli dokuz da olsa zaten çapa unsurundan Bermuda çapaya sorduğunuz zaman Greenwich'ten Cihangir Göktaş Kennedy'yi bulabilirsiniz. Yarın da merciyim. Ömür boyu da merciyim.
Tüm dünyada nakitinde kainat boyu sahibiyim. Petrolün de, diamonds, jewelry, her şeyinde sahibiyim. Şimdi bu konuyu geçelim. Güneş sisteminde petroldü, suydu. Bunlar abes konular. Şimdi demek istediğim füme önce insan tabii. Önce insan, insana saygımız var. E, aralarında ufak tefek sorunlar olabilir, mahkemelik olabilirler. Aralarında halletmek istiyorlar konuyu, görmek istiyorlar. Kim daha başarılıdır? Arabasının performansına göre olan var, hız sınırına göre olan var, e, efendime söyleyeyim, tümseklere göre olan var. A'dan Z'ye her şeye göre olan var. Ben bu konulara karşı değilim de ben yasak koymuştum. Yapılması yasaktı ama kendim tarafından olduğu için şimdi e, naçar duruma düşmemek için dünyaca sıfırdayız. Bir de Türkiye'de sıfırda e, öngörüde bulunmuştum. Doğru. İnisiyatifimdeydi. Milli Askeri Şura'nın da e, saygılarına ben sunmuştum. Onlar da bana saygılarıma sundu. Öyle ayakta e, tahmin ettiğiniz gibi değil. Birbirimize ayakta değil. E, koltuklarda gördüğünüz gibi Milli Güvenlik Askeri Şura. E, Milli Güvenliğin kendisiyim zaten. Tüm dünyada. Tüm dünya çalışmıyor olsanız o mercinin kendisiyim. Yani iki katlı da gördü, on katlı da, yüz katlı da görmüşsünüzdür. Yani parlamentoda parlamenter olarak da e, kendisiyim. İlgincinize gidebilir ama gitmese iyi olur. Yani günümüzde bu e, on hafta sonra gitsin, yüz hafta yılbaşını geçsin öyle. Zaten ayık geziyorum. Kafamda bir şey yok. Bizim arkadaşlar da vardı, yok. Nereye gitti belli değil. İçiliyordu. Olur insan. Şimdi demek istediğim konu ee, kuruculardanım. Tüm dünyanın kurucusuyum. Sacramento'nun, parlamentonun hakiki, orijinal e, bu duruma getirilmesini sağlayan yegane insanım. Ama e, sevildiğimi bildiğim kadar sevdiğimi de bilirim. İnsanları severim de. Kırmam, rencide etmem. Kimsenin canını yakmam. Hiç kimseyi e, rencide ettiğim, canını yaktığım görülmüş bir şey değildir. Ama dünyayı da doğrayan tek başına e, odama alıp hepsini tek tek doğrayan da dakikası dakikası, saniye saniyesine başladığından bitişine kadar kim olsaydı yapabilirdi demekle değil. <clears throat> Hayatta affetmem çünkü.
Namussuzluğu hayatta affetmem. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Adana İncirlik dahil, NATO dahil, tüm dünyada yetkililer dahil, Milli Askeri Şura emriyle adam gibi ofislerinize, yazıhanenize girip girip e, evinize, iş yerinize gelip gidiyorsunuz. İyi, güzel. E, bundan sonra da gelip gitmeye devam edin. E, durduk yere kimsenin canını yakacak değiliz. Biz saygıdan yanayız. Yaşı büyüğe, küçüğe e, saygı, sevgi çerçevesinde. Ama ama e, devleti, milleti cürüm, benim mercime cürüm, dünyaya cürüm durumunda yakalarsam affetmem bilin. Yani tüm dünyada basma kelip kalıp e, kelime duymuşsunuzdur. Herkes e, canım gidiyor, param gidiyor, malım mülküm gidiyor, adamı vururum öldürürüm mercisinde hakarete uğrayıp e, çıkıp gidilen veya tekrar gelinen veya öldürülen milyonca insan duymuşsunuzdur. E, hakikisi benim. Ben insanı öldürürüm hakikaten. Öldürtürürüm de. Ona göre ayağını denk atsınlar. Halkı uyarın. Adam gibi yaşayıp gitmeye devam etsinler. E, kimseyle ters düşmeyelim. Hazine de zebil tarafından e, tüm dünyada kazanıyor. Ben de kazanıyorum. Kimse kimsenin ekmeğine mani olmasın. Buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz herkese. Cihangir Göktaş Kennedy. üç on yedi Wednesday on üç December. Şimdi tarih öyle verdi internet. Konu artık Emniyet Müdürlüğü ile jandarma, adliye, etraftaki işte resmi kurumlar, özel kurumlar arasında gelip gider. Nasıl başarırsınız bilmem. Ama e, başarılı olmanızı isterim. Başarısızlığı biz kabul etmeyiz. Bizde yazmaz yani. Ya bu e, makama girmeyeceksiniz. Ya bu makama güfte oldun, güfte oldun, dümdüz devam edeceksin. Yoksa affetmem. Buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Elinizden gelen çabayı sarf edeceğinize inanıyoruz. Sevgiler, saygılar. Cihangir Göktaş Kennedy.
Komutanım benim bir e, naçizane bir sorum olacak size.
Estağfurullah.
Karıncanın yavrusuna ne denir?
<laughs> Enik denir.
Enik.
Tabii karınca enik.
Karıncanın yavrusuna.
Tabii.
Enik.
Hı hı. İsviçre, Zürih ya, Milli Eğitim Bakanlığı'dır, eniktir.
Evet. Tabataptır yani.
Tabatap da olabilir, olmayabilir de Libranişçesine bağlı, İbranişçesine, dağlı olmasına bağlı, olmamasına bağlı. Köylü olmasına bağlı, köylü olmamasına bağlı. Yani e, kimisi milk diyor, Milka diyor, water ama e, Chicago'nun dağlarıdır. Çıktıkça Milka'ya da çevirir, Mika'ya da çevirir. Severiz de sevmeyiz de, hoşumuza gider gitmez, water'a da çevirir, Wasser'a çevirir. Çevirir yani sonuçta.
Allah'ın dağı. Ama yasaktır konuşması, askeri politikadır. Benden başka kimse bahsedemez. Sağımdaki solumdaki merci diye adlandırdığımız şahsiyetler bahsedemez. Mercinin kendisiyim. Merciyi verenim, davet ettirtirenim. Mübaşirleri gönderip yerini gösterttirenim. Tapulu malım mülküm hem de. Sen e, adalet mülkün temelidir deyip de e, sırtımda yazmıyor ama sırtımı döndüğüm zaman yazıyor. Bu işin şakası olmaz, duvarda yazıyor. Bunu ben de yazdırtmışım. Dedem, atam da yazdırtmış. Herkes de yazdırtmış dünyanın beş bir yanında. Niye? Milli asker. Çünkü temel sağlam. Sen toplu iğneyle kazımaya çalışıp rekora gitmeye çalış. on tane tuğla, yüz tane tuğla sen götürmeye çalışabilirsin. Bu hiçbir komik yanı yok. Ama senin farkı, ben bir kalem oynatışımla kainatı götürürüm. Bu işin şakası olmaz ki. Ciddiyetli insan isteriz karşımızda. Ciddiyet zamanı ciddiyettir. Siz e, ciddiyeti lütfen bırakmayın elden. E, biz ciddiyetli insanlarızdır yani. President, president dedikleri kainatın gelmiş geçmiş en büyük mercisi, en büyük e, şerefli, onurlu insanı, şerefsiz durumuna hayatta düşmez. İlahiyat Fakültesinde başındaki roçentim ben, dünyanın başındaki. Şikesiz bir insanım. Siz ders kitaplarını beğenmemezlik yapıp e, atıp kenara beğenmedik diyemezsiniz. Benimle böyle bir mevkiye sahip olmuşluğunuz yok. Dünyaya diplomaları basıp dağıttıran, dağıtan benim. Milli Askeri Şura'dakiler diyeceksiniz. Milli Askeri Şura'dakiler emekli oluyor. Ben size Mersin'e geldiğimde açıkladım. Tüm dünyaya da, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, milletine de. Benim emekliliğim yasak. Ben emekli olmuyorum. Cumuk bana emekli olmamamı emrediyor. Ben de emekli olmuyorum. Bu yüzden dedim ki elimi kolumu kana bulamayın. Daha yaşım genç. Yaşayacağımız çok şeyler var. Siz de tamam anladık dedin, dediniz, e, yolumuza devam ettiniz. Dünyanın beş bir yanından da anladık dediniz. Şimdi konu durum böyleyken, canınızın yanmasını istemiyorken e, konu böyle bir konu yani diyorsunuz. Ama e, içinizden de e, bazı fırsatçıların e, fırsat tanımasına izin verdiğiniz haberleri geliyor bizlere. E, fırsatla tanırız deyip içimizdendi. Hem düşündüğümüz hem söylediğimiz gibilerinden tavır takınıp vakit kazanıp kazandıracağınız etrafa falan filan nevaleleri.
Ben size dedim ki adam gibi on Kasım'da Türkiye Cumhuriyeti Devleti milleti olarak Atatürk'e saygıda bulunmuyorsunuz. İlk merciye, mercinin de kendisiyim, İlk bana saygıda bulunuyorsunuz. Hazır ola geçip bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti milleti kuruldu kurulalı. T B M M kuruldu kurulalı. Şimdi benim demek istediğim, ben Atatürk'e zaten saygılı bir insanım. İhanet kaideyi de bozmaz. Siyanür civaya da dokunamaz. Zampla da işi olamaz. Siyanür civa zamp fabrikalarında sahibiyim. İnsanı çok kötü rezil rüsva ederim. Kim benim mercimle, adliyelerimle uğraşıyor, ayağını denk alsın. Yemin ederim tüm dünya gezip dolaşırken Türkiye Atatürk'ün huzurunda on Kasım'daymış gibi kımıldayamaz. Yiyemezsin, içemezsin, sıçamazsın, osuramazsın. Çok kötü yaparım arkadaşım. İnanın askeri ölçümlüdür benim yapacağım şeyler. Çok kötü, çok fena durumlara yol açarsınız. Ben size söyleyeyim, kafanızı gözünüzü gidin yardırın. Gidin Boğaziçi Köprüsü'nden atın kendinizi, ölün. Sakın bizim karşımıza, benim karşıma, benim çalışanlarımla, benim karşıma sakın sakın yarından itibaren ben başladıktan sonra benim çalışanlarım beni, sizin yaşadıklarınız sizleri ilgilendirir. Sakın karşıma geçmeyin. Ben çok sert bir insanımdır. Siz bendeki silahları bir görün, duyun diye demiyorum. Çok çok yasak, askeri politikada kullanılması yasak silahlar vardır. Bu silahları siz yalvar yakar oldunuz. Namusunuzu bile ortaya koymaya çalıştığınız oldu. Ben bana öyle haberler geldi. Paşaların aklı selahiyeti yerinde midir değil midir daha ben ölçüm almadan sizler ölçüm aldırttığınızı söyleyip paşalardan silahları sordunuz. Namus olayımız var deyip ben o kişilerle de zaten tek tek odamda görüşeceğim. Ee, hiç canlı da çıkabileceğini zannetmiyorum. Ölüsünü de ceset torbalarında görecek halk mı, e, etrafta yetkililer mi, jandarmaya girip çıkan duyabilir misiniz bilmem ama öldüreceğim yani. Kesinlikle sertifika, belge, mezarları tespitlidir. Ben bırakmam insanı. Biz kandırırız kendisini. Biz e, oyun oynarız. Benim akli dengem yerinde değil. Ben manyaktım. Ben psikopatım. Ben adamı oyarım falan filan. Onu geçsinler öyle lafları. <coughs> Ben insanda kaç delik açarım vücudunda. Kendisi hiç hesaplamış mı benim için öyle konuşuyor?
Ama çok kötü fena hale sokacağım. Sülalesini çok fena hale sokacağım. Merkez Bankalı darphaneli. Gelin rezilliklerini zamanı gelince Merkez Bankası'nın önünde görün. Ne hale düşmüşler görün. Tüm dünya da görsün, Allah da görsün. Peygamberler de ölmüş, peygamberler de görsün. Allah'ın her tür e, meleği de görsün. Ben yemin billah etmişim. Ben şahit etmişim. Ben dünyada bak ne hale sokacağım onları. Benim için peygamber bile değildi demeye çalıştılar. Peygamber miymişim değil miymişim? He? Ben mercinin kendisiyim. Peygamberin kendisiyim. Siyanür civa zamp fabrikaları her yer e, biliyor. Tüm dünya biliyor. Sizin yaptığınız cürüm nedir bana burada iki günde bir, üç günde bir, her gün? İl Jandarma Komutanlığı çalışanları dahil e, geçmiştekilerden bahsediyorum. Emniyet Müdürlüğü bugünkülerden bahsediyorum. Niye siz dediğimi yapıp da e, yetkililer almıyor suçluları? He? Benim odama silahla geleceksin, ben seni vurmayacağım he? Pezevenk. Orospunun çocuğu. Sen maaş alıyorsun, ben de maaş alıyorum diye. Senin ecdadının amına koyarım ulan. Karının da amına korum senin de. İlk günde son günde. Götün oğlu. Beni vurup iyileştirttirecekmiş de yerime geçermiş de sen ettiğin lafları bil lan yavşak oğlu yavşak. Sizin amınıza koyacağım ulan, bir başlayayım ben. Bak ben sizin ananızı nasıl siktirttiriyorum. Bende ne özel timler var Adana İncirlik'ten. Amına kodumun çocukları sizi. Size diyorum fırlayın yakalayın, on sene oldu. Orospu çocukları. Anama sövdürttürüyorsunuz, babama bana sövdürttürüyorsun he? Aklı yerinde ya aklı dengen yerinde mi değil mi değil. <coughs> Sen benim karıma da cümle. Senin ananı avradını sikeceğim ben. Sen dünyada kaçacak yer ara benden. Sen benim nasıl silah kullandığımı görmeden nasıl karar verdin lan? Orospu çocuğu. He? Orospunun doğurdukları sizi. Size ben göstereceğim oğlum. Siz göreceksiniz. Buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz herkese.
Evet, buradan herkese sevgiler, saygılar.
Bu böyle kalmaz.
Burası otuz üç T M çift sıfır üç sıfır bir.
Özel timle bir de beni tehdit ettirttiriyor pezevenk.
otuz üç T M üç sıfır bir Cihangir Kennedy. Herkese en derin sevgiler, saygılar gönderiyoruz.
Ödeştiriyordun he. Ben seni bu bak o kantarın altına peygamberlerle ilgili kantara gönderip altına sokup bak ben seni ne hale sokturtturacağım iyice.
Herkese buradan en derin sevgiler, saygılar gönderiyoruz.
Tüm dünya görsün. Emniyet müdürlüğünü bak ben ne hale sokacağım.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Fırla hemen yakala suçluları, ananızı sikeceğim yoksa.
Herkese en derin sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.
Gavatoğlu gavatlar sizi.